Abi altılı masanın adayı kim olacak sence? Ya bilmiyorum ya bilmiyorum da işte kimse bilmiyor. Kemal Bey de bilmiyor bence. Meral Hanım da bilmiyor. Fakat şu anda bunu konuşmaya da pek niyetleri yok gördüğüm kadarıyla. Öyle bir ya bunu gündeme getirelim, konuşalım da demiyorlar. Şimdilik duruyorlar. Bakalım ne kadar duracaklar. Nereye kadar duracaklar ben de merak ediyorum. Yine şimdi Ekşi Sözlük yazarları, bu sözlerim size. Toplanın, bir şey söyleyeceğim size. Şimdi ben diyorum ki zaman zaman muhalefette yeterince proje yok. İyi projeler yok. Böyle olunca da vay sen hep muhalefeti eleştiriyorsun. İşte yemiyor değil mi? Erdoğan'a laf edemiyorsun, muhalefeti eleştiriyorsun. Diyorum ki ya kardeşim kimi eleştireyim? Yani ardı ardına paket açıyorlar. Ardı ardına çeşitli yeni işte ne bileyim konut şeyini açıyorlar mesela, paketini. 5 milyon kişi başvurmuş ya. 5 milyon. Ben bunu dediğim zaman da ama sen hep muhalefeti eleştiriyorsun. Diyorum ki ya muhalefette bir proje göremiyoruz. Tamam, altılı masa parlamenter sisteme döneceğiz diyor da anlatmıyor. Aday yok, proje yok, hiçbir şey yok ortada. Bu iş nasıl düzelecek diyorum. Herkes diyor ki sen muhalefeti eleştiriyorsun. Bugün bak Cumhuriyet Gazetesi kocaman bir şey yapmış. Bir yazı yazmış olayların ardındaki gerçek diye. Diyor ki seçim tarihi yaklaşıyor. AK Parti Erdoğan ardı ardına programlar açıklıyor. Bir diyor daha önce açıklanan sosyal konut projesine başvuru 5 milyona ulaştı. Yani hadi 5 ile çarp 25 milyon kişiye neredeyse hitap ediyor. Doğalgaz tüketim desteği için ilk ödemeler yapıldı diyor 311 bin haneye. Aile destek programında 15 milyar şey yapıldı. Hükümet ayırdı diyor. Prefabrik ev yardımı 40 bin liradan 150 bin liraya çıktı diyor. Çiftçilerle ilgili açıklama yaptı. Çiftçi elektrik faturalarını aylık ödemeyecek, onun yerine ürünleri sattıktan sonra ödeyecek diye. Yüksek Öğrenim Kurumu öğrencilerine beslenme yardımı 25 liradan 60 liraya çıkartılıyor diyor. Cumhuriyet diyor. Bak ben demiyorum bunu. Tamam mı? Cumhuriyet şu anda herhalde altılı masa en çok destekleyen Cumhuriyet. Yüz binlerce kişiyi ilgilendiren EYT konusunu çözecekler diyor. Bunlar küçümsenecek kararlar ve önlemler değildir. İşçi, çiftçi, üretici, öğrenci, yetim, dul, dar gelirlere özet olarak hemen her kesime dokunuluyor, destek veriliyor. Her seçimde olduğu gibi AKP yine vaatler zinciri yarattı. Bol vaatlerle girişiyor. Altılı Masa'nın artık somut önerilerini ortaya koyma zamanı gelmiş bulunuyor. Parlamenter sisteme geçiş için anayasa değişikliği, kamuda yolsuzluklar ve ihalelerde adaletsizliğin ortadan kaldırılması için gereken önlemler, çığırından çıkmış olan enflasyon ve ekonominin düzeltilmesi için yapılacaklar, dar gelirli vatandaşı ilgilendiren tüm konular.
Yani Cumhuriyet Gazetesi diyor ki ey altılı masa, bak karşınızda AK Parti küçümsenmeyecek adımlar atıyor. Ben çünkü böyle söylüyorum çevreme. Ya diyorum bu konut meselesi çok ilginçti. Yok yok bitti onlar diyor. Neye göre bitti diyorsun? Yok abi ekonomi çok kötü, bitti kesinlikle. Peki aday kim diyorum? Bitti onlar diyor. Bir proje açıklamıyorlar. Onlar bitti diyor. Ben de anlamıyorum diyorum ki ya bu özgüven nereden geliyor? Şimdi herkes başvurdu değil mi? Yani AK Parti'den nefret eden insanlar gidip başvuruyorlar. Ben gördüm. Tanıyorum yani. Nefret ediyor yani. Erdoğan'dan ölesiye nefret ediyor. Gidiyor konut şeyine başvuruyor. Haksız mıyım Kenan? Şimdi hiçbir şey, ben bunları deyince sen de yemiyor. Erdoğan'ı eleştiremiyorsun. Evet. Hep muhalefeti eleştiriyorsun. Yapmıyor. Ne diyeyim? Eleştirmeyeyim mi? Ne diyeyim? Armut mu diyeyim ya? Elma mı diyeyim yani? Bir de böyle loser gazeteci tayfası var. Tuzluk koysa gidip oy vereceksiniz. Erdoğan'a mı oy vereceksiniz? Gidip buna oy vereceksiniz. Tam demek istediğim yani. Böyle bir şey. Buradaki boşluğu bu adamların gazıyla gidiyor böyle. İsim vermeyeyim şimdi. Ya yerel seçimlerde yenile yenile bence muhalefet yenmeyi öğrendi. Şimdi genel seçimlerde ne olacak bilmiyorum. Şu ana kadar vay anasına be bu aday abi ben gidip bu adaya veririm diyen var mı aranızda gönül rahatlığıyla? Diyemez ki. Aday kim? Aday belli değil. Parlamenter sisteme geçelim. Çok iyi fikir. Peki ya nasıl olacak o? Meclisteki çoğunluk olmazsa ki şu anda yok gözüküyor. AK Parti hala birinci parti. Bilmiyorum yani. Neden bu saatte yayın var diye sormuş. Press that. Press that. Los Angeles'tayız. Burada saat 1:30. Birazdan uçağa binip Türkiye'ye geleceğiz. Yarın yani siz bu yayını izlediğinizde biz muhtemelen havada olacağız. O yüzden de Ne bu? La Crocs. Line. Ben böyle reklam alıyormuşuz. Aslında reklam alabiliriz yani. Bu reklamı almadık. İşbirliği değil. <laughs> Susadığım için içtim ama sağ olsun Onur ikram etti evine geldiğimiz için ama alabilirmişiz de yani. Böyle bir şey de olabilirmiş Kenancığım. Ne şartlar altında yayın yaptığımızı görüyorsunuz değil mi? Gösteriyorsun değil mi Onur'da? Alım gücün yerlerde abicim. Soda mı abi? Soda içiyorum evet. Normal soda. Şekerli içecek içmiyoruz. İşbirliği olmazsa. <laughs> İşbirliği olursa içiyormuşuz. <laughs> Bir gün ben çıkıyorum kola içiyorum mesela. Güzelmiş. <laughs> Yıllardır da içmemişim.
Allah'ım ya. Abi Kenan'ın yanındaki ayak kimdi? Onur'un ayağı işte, gördün. Like atmayı unutmayın diyor bir arkadaşımız. Teşekkür ederim. Like'ınız bol olsun. Bak biz Los Angeles'ta üşenmedik yayın yapıyoruz. Artık bir like'ınızı, bir beğenme şeyinizi de alırız. Eğer hatta bir abone olursanız da seviniriz. Abonemiz biraz yavaşlamış. Onur'dan geldim sabahtan beri fırça atıyor. Böyle olmaz diyor Onur sürekli. Değiştirmen lazım. Bu biraz şey oldu. Bu kanal 5 katı çıkmaz. Bak Onur bana ya bu kanal 1 milyon olur dediği zaman ben diyorum ki yok abi nasıl olur, biz daha 60 bin 70 bin üye varken. Şimdi de diyor ki en az 5 milyon olmalı bu kanal diyor. O zaman dostlar hep beraber <laughs> abone oluyoruz. Haydi. <laughs> Abone kampanyamıza hoş geldiniz. Şunu şuradan alayım ya. Bunu da alayım bak. Bütün sırlarımızı ele vermeyelim. Onur da gelmiş Los Angeles'ta havalı evde oturuyor ama bir önceki evini görseniz Onur'un. O ev hiçbir şey değil. Kimdi o kadının adı? Mila Jovovich. Mila Jovovich'in evinde oturdu adam ya. Dedim ki oğlum sen ne yaptın? Piyangodan mı para kazandın? <laughs> Ne oluyor burada oturuyorsun? Kiracı olarak oturdu. Ev sahibi olarak değil tabii ki ama oturdu mu oturdu yani. Cumhurbaşkanı Erdoğan demiş ki faizle birlikte enflasyon da düşecek. Amin. <laughs> Hep beraber nasıl olacak bilmiyoruz. Düşecek düşecek. Bir şey deneniyor bakalım yani hani. Bir de demiş ki artık bundan sonra demiş hiçbir zaman faizi arttırmayacağız. Hop dolar fırlamış o zaman da. Hemen arkadan sat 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 sat. Erdoğan'dan kamu bankalarına talimat. Kredi için başvuran esnafa destek sağlayacaksınız, kolaylaştırıcı olacaksınız. Bu iş nasıl olacak bilmiyorum. Yani hani bir yandan ev veriyoruz, kredi veriyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Öbür taraftan da enflasyonda alıyoruz. <laughs> Geri alıyoruz yani. Hani. Bir yandan büyüyoruz. Zenginler daha zengin oluyor, fakirler daha fakir oluyor. Ali Babacan Fox TV'de İlker Karagöz'ün Çalar Saat programına katılmış. Demiş ki 6-0'a attığımızı Erdoğan gazeteden öğrendi demiş. Bilmiyordu demiş. Erdoğan hatırlarsanız daha önce Ali Babacan'a o kim oluyor ki ben söyledim attılar demişti. Keşke ben açıklasaydım sen niye açıkladın demiş Ali Babacan'a. Olaylar, olaylar, olaylar.